MSF43 motor sürücü entegresine, motor sürücü devresini tanıtacağız. MSF43 üzerinde 2 adet MOSFET bulunduran, PWM kanal girişi bulunmayan, sadece yön kontrolü yapabileceğiniz, hız kontrolü yapamayacağınız bir motor sürücü devresidir. 43 akım, 43 amper zorlanma akımı bulunmaktadır. 3-16 volt aralığında çalışır. Voltaj aralığında, DC voltaj aralığında çalışır. Şimdi hemen motor sürücü kartını test edelim. İlk başta devremizi açıyoruz. Şu an motor sürücü entegresinin üstünde bir LED bulunmakta. Şu an LED'imiz yanıyor. Biraz kısık olduğundan dolayı görünmeyebilir. İlk olarak devremizi açıyoruz. Görüldüğü üzere motorumuz sağ sol yönde çalışmasını gerçekleştiriyor. Şu an proton motorumuz anlık 2,5-3 amper çekmekte.